Merhaba sevgili aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar. Ayhatun'la Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Nisan'ın son iki haftası 15 günlük 15-30 Nisan arası niyet aldım. Sizin için kahvemi içtim. Bolluk, berekete, zenginliğe, refaha ve izleyicilerimin dileklerinin gerçekleşmesine niyet ederek kapattım fincanımı. Siz de fincanınıza odaklanın ve güzel dileklerde bulun, bana güzel enerjiler yollayın ki falınız güzel çıksın. Şöyle bir fincanınızın dışından baktığımda kısa yolculuklar görünüyor. Özellikle iletişim trafiğiniz fazla gibi görünüyor bu dönemde. Yabancılarla ilgili konular da gündeminize gelebilir. Evet, hemen açıyorum. Evet, kısmetler etrafa sıçradı. Fincanınızda. Hadi neyse haliniz çıksın falınızda diyerek fincanı da size şöyle bir göstereyim. Genel olarak gayet güzel görünüyor. Dibi falan da aydınlık. Şurada gördüğüm toplu bir para var. Miras mı bekliyorsunuz ya da beklenen kredi haberi olabilir. Elinize bir miktar para geçecek. Sağlık sorunlarınızı da çözmeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz gerekiyor. Varsa tabii sağlık sorununuz, ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Şurada ben artık hakkım olanı görmek istiyorum diyorsunuz sanki. Şurada bir masa, sandalye görüyorum. Bu da kariyerinizde terfi edeceğiniz ya da daha iyi bir şeyler olacağı anlamına gelir. Görev ve sorumluluklarınızın arttığı, stres yönetimini iyi yapmanız gerekiyor. Birçok aslanlar yükseliş yaşarken kariyerlerinde birçoğu da ilerleme adına fırsatlar yakalayacak diyebilirim. Evet, şurada da kırık bir kalp görüyorum. Bazı aslanlar diyor ki neden böyle oldu diye kendi kendilerine soruyorlar. Neden gitti ya da neden bitti, gelir mi? Ne olur gelsin lütfen. Sen bunu derken gitmiş, gittiği de hayrına olmuş ama sen yine de bunu anlamayacaksın. Çünkü ayrılık yaşayan aslanlara söylüyorum. Tüm aslanları kapsamıyor tabii ki. Çünkü fincanda böyle bir şey gördüm. Kaybetmekten korktuğun her şeyi bırakmayı öğrendiğinde kendine renkli bir kapı açarsın. Burada yeni başlangıçlar görüyorum. Yeniden başlamaktan sakın korkmayın. Çünkü bu sefer sıfırdan değil, tecrübelerden başlayacaksınız. Kendini yorgun hissetsen de, başarı senden kaçsa bile, bir hata sana zarar verse bile, hatta ihanet acı verse bile, bir hayalin yok olsa bile, kimse gayretini fark etmese bile, Vazgeçme, yeniden başla diyor fincanın sana sevgili aslan. Şurada yakın çevre veya uzaklara gitmek arasında ikilem yaşıyorsunuz. Evet, iç dünyanızda bir hesaplaşma yaşadığınızı görüyorum. Daha önce hiç yapmadığınız kadar akışa teslim olma deneyimine girebilirsiniz. Bu hoşunuza gidecek bir tecrübedir. Geçmişte yaşadığınız çok belirleyici olayların tekrarları da hayatınıza gelmeye başlamış olabilir. Bu da eski olaylar karşısında eski duygulanım biçiminizi de dürtebilir. Yaklaşımınıza yenilik getirmek sizin elinizde. Yani iş hayatınızda yenilikler, kazanımlar olacak. Cesaret zaten Aslan burcu nedir? Gücü ve cesareti simgeler. İlişkisi olanlar için de enerjisi hoş bir durumlar var burada. Gayet güzel. İlişkisi olanlar devam edecek. Bir sorun yok. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. Tabakta neler çıkacak. Tabak içinde dilek tutun lütfen. Eğer şu anda bu videoya rast geldiyseniz bu bir tesadüf değildir. Alacağınız bir mesaj var demektir. Sana hizmet etmeyen, bitmesi gereken, gitmesi gereken ne varsa bahaneyle hayatından çıkıyor. Evet, tabak için tuttuğun dileğe bakıyorum hemen. Gördüğünüz gibi güzel akışta çabucak gerçekleşiyor gibi görünüyor. Hayatında her şey tam da senin istediğin gibi bir düzene giriyor sevgili aslan. Yaşadıkların bir tesadüf değil, hepsi bir vesile, bunu unutma. Sana daha iyisine kavuşman için hayatın sana sunduğu gizemli bir fırsat da diyebilirim. Çünkü sen daima en mükemmelini hak ediyorsun. Çok daha güzel başlangıçların olacak. Bitti, olmaz dediğin yerden yeniden başlayacak mucizelerin ve geriye dönüp baktığında kendini hayallerin üstünde göreceksin. Ne istiyorsan yaşayacaksın. Şöyle olumlama yapabilirsin. Ben beni mutlu eden bir ilişkiye layığım, kaliteli bir yaşama, vefalı dostlara, huzurlu bir yuvaya layığım, daima mutlu uyuyup mutlu uyanmaya, her günümü güzel geçirmeye layığım diyebilirsin. Sağlıklı bir hayata, güvenilir bir insan olmaya layığım, dileklerimi yaşamaya ve huzura ermeye layığım. Ben hayatın bütün mucizelerine ve bütün kısmetlerine layığım diyebilirsin. Bu olumlamalar inanın faydasını göreceksiniz. Öyle güzel mucizelere şahit olacaksın ki sabırlı olun ve inancınızı kaybetmeyin. Şartlar ne olursa olsun, ne kadar zor gibi gözükse de inanın bu kötü şeyler sonsuza dek sürmeyecek. Ummadığınız yerden çok güzel bir destek, harika bir haber alacaksınız. Evet, tabağınızda da görünüyor. Mutluluktan Havalara uçacak bir gelişme yaşayacaksınız. Evet, tabağında gördüğüm bir konuda gönül kırgınlığın olmuş. Çok yakında bu kırgınlığın telafi edilecek. Haklıyken haksız duruma düşmüş olabilirsin veya yanlış anlaşılmış olabilirsin. Karşındaki kişi senin gönlünü alacak. Bundan sonrası için biraz daha umut dolu ol. Sevdiğinle şanslı ve güzel günlere daima kucak açmalısın. Olur mu olmaz mı diye çok merak ettiğim bir konu var. Bakın şurada. Bilmelisin ki o konu her neyse en güzel şekilde sonuçlanacak. Bunun için biraz zamana ihtiyacım var. Şimdi biraz gönül işlerine bakalım. Fazla çıkmadı fincanda. Bugünlerde merak ettiğin bir kişi varsa eğer bilmelisin ki işte aklımdaki kişi. Bakar mısınız, ortada bir gülen surat var. En ortadaki. Kocaman bir gülen surat çıkmış. Yüzün gülecek. Bilmelisin ki o konu her neyse güzel şekilde sonuçlanacak dedim. Olumlu sonuçlanacak. Bunun için sadece biraz zamana ihtiyacın var gibi görünüyor. Tamam, emek verdin, sabrettin, duygularını yendin. En önemlisi de yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmiş gibi görünüyorsun. Bakın çıkış kapıların açık. Sakın pes etme. Seni mutlu edici sürpriz gelişmeler yakında. Tabağın kenarında şurada iki kişi el ele vermiş. Bu eğer bekarlar için evlilik kararı alma, yeni biriyle tanışıp ciddi anlamda ilerlemeye işarettir veya evliyseniz de iş alanında bir anlaşma olacak demektir. Hayırlı, bereketli işler demektir. Gayet güzel çıkmış. Mutlu son, daha ne olsun. Falımız buraya kadardı. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.